Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bilal. Vlog serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu vlogu çekmemin sebebi hem bana bir sponsor gelmesi ve sponsorumun benden bu videoyu çekmemi istemesinden dolayı bu vlogu acilen çekiyorum. Ee, facecam koymayı planlıyorum. Arka planı görürsünüz, şaşırırsınız diye bunu söylüyorum. Çünkü farklı bir arka plan. Şu kırık sopa biraz dikkatinizi çekebilir. Tabi eğer kameraya giriyorsa. Ee, şöyle kanalımdan sponsor oldukları için kendilerine çok teşekkür ederim. Şuradan sponsor kısmından, benim hakkında kısmından görebilirsiniz. Tabii ki. Youtuber Destek web sitesinde e, teşekkürlerimi iletiyorum yeniden. İlk başta bu, bu yani bu bana nasıl fayda sağlayacak ve bu tabi buraya siz de sponsor alabiliyorsunuz kendinize bunun için. Tabi gerekçeleri var, nedenleri var. Sizden bir şeyler istiyorlar, onları olması lazım. Ama bana şahsen teklif geldi. Ee, ben de kabul ettim. Şöyle videomu neden göndermeliyim diye güzel bir kısım oluşturmuşlar. Hemen bir bakalım. YouTube destek platformuna neden videomu göndermeliyim? Aa neden? Size diyorsunuz ki neden göndermeliyiz değil mi yani? Biraz şey lazım. Yani düşünmeniz lazım bunları. Bir, ücretsizdir. Para filan vermiyorsunuz yani. İki, sosyal emleme açısından büyük etken. Tıklanma galiba, bilmiyorum. Günlük üç yüz elli artı tekil hizmetçi ziyaretçiye sahip. Tekil derken yani bir internetten girilmek demek. Yani bir internetten giriliş yapılmış demek. Onu anlıyor. Yani bir, bir internetten iki defa şey girerse o ikinci sayılmıyor diye biliyorum ben, eğer doğru söylüyorsam ki büyük ihtimal böyle. Yani iyi bir daha site büyüyecektir tabii ki, eminim. İlde başarılarının devamlarını diliyorum Youtuber Destek web sitesinin. YouTuber'ların daha fazla kitleye ulaşmasını sağlar. Bana tam şu anda YouTuber diyemeyiz. İnşallah Allah'ın izniyle ileride olacağım, olurum, olurum yani ne diyeyim, olurum, ne diyeyim, olurum inşallah. Daha fazla yani daha fazla kişiye ulaşıyor. Videolarınıza gerçekten faydası olacak. Sizin buraya tabii videolarınızı koyarsanız. Ben son videomu koymuşlar. yirmi görüntülenme falan arttı diye biliyorum en son. Bakarız az sonra ona da. Ee, YouTube videolarınızın embed kodu alınır. Yani galiba U R L'si yukarıda yazan youtube nokta com watch falan yazıyor ya o. Videodaki reklamlarınız aynen durur ve daha fazla para kazanmanızı sağlar. Para benim için önemli değil. Ben bunu aslında oyunları oynayıp sizin de benimle eğlenmeniz için yapıyorum. Bu da güzel, yani şey ayım, bu da güzel bir seçenek olmuş. Ayrım yapmaz ve herkesi kabul eder. Bu da çok güzel. Yani hiç kimse arasında ayrım olmuyor. Video göndermek için sadece link ister, onun harici uygulama istemez. Yani hiçbir şey indirmenize gerek yok. Kurallar çalıntı içerikli videoların sorumluluğu YouTube kanalına aittir. Lütfen çalıntı videolarınızı bize yollamayınız diye bir uyarı yapmışlar. Şöyle sponsor olduklarımız kısmı var. Video gönder kısmına bir bakalım. Video gönder kısmına gelince böyle bir şey çıkıyor tabii karşınıza. Buna tıklıyorsunuz. Yeni bir sekme açılıyor. Herhalde daha onu geliştirememişler. Buraya benim şöyle bir videomu alalım. Videolar kısmından.
Hangisi My G M Fantasy Draft, Fantasy Draft bir genç kadroyu alın.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bilal.
Şimdi kız kapattım sizi. Ee, şöyle şu YouTube video linki yerine C T R L C ile kopyaladım. C T R L V ile yapıştırıyorum. Gönder, gönder diyorum. Teşekkürler. Videonuz dört saat içinde yayına girecektir diye bir şey geliyor. dört saat içerisinde burada olacak ve size izlenme bakımından ve daha fazla kitleye ulaşma bakımından faydası olacaktır Ee, diye düşünüyorum. Bu yüzden bu site çok güzel bir site. Size çok yardımcı ol- olacaktır arkadaşlar. Ee, ondan sonra sponsorunuz olması için neler yapmanız gerekiyor? Yani oluşturduğumuz sistem ile YouTube yeteneklerini keşfediyoruz. Sisteme katılmak için artı yetmiş aboneye sahip olmanız gerekiyor. Benim abone yetmiş altı. E, gittikçe büyüyoruz çok şükür. E, şöyle en geç bir buçuk hafta içerisinde video yüklemelisiniz. E tabi bana teklif geldi. Ben de bir aydır video, iki ay, bir, bir ay video atmadığım zamanlar olmuş. E tabi okullar falan vardı dediğim gibi. Düzenli video yüklemelisiniz. Aynısı işte. En az on videoya sahip olmanız gerekiyor. Bu videolar sizin tarafından oluşturması gerekiyor. İstisnai durumlarda dördüncü kural devre dışı bırakabiliyor diye bir uyarı yapmışlar. Ne gibi durumlar olduğunu ben de bilmiyorum. Yandaki amblem gibi amblem, yandaki gibi amblem oluşturmasınız. Nasıl oluşturacağınızı yazmışlar. Gördüğünüz gibi bende de var bu sponsorum kısmında. Sponsorum diye kaydetmelisiniz. Facebook sayfamızı beğenmeniz. Bu sistemin faydaları ne diye yeni yapmışlar. Daha fazla kitleye hani aynı şeyler gibi. Video abone sayınızın artmasını sağlıyormuş. Sizin yerinize reklamı biz yapıyoruz. Yani pek bir şey de değişen yok şu video koyma ama sponsor oluyorlar. Şöyle imlece tıklayınca bir şey olmuyor. Yani bir de ana sayfaya bakalım. Şöyle videolar en çok izlenenler benim videommuş. Hep herkese teşekkür ederim. M V iki on beş Kirby Tony'mi. E, yeni video gelecekti ama e, onu düzenleyecekken tam da bu çıktı. Ben de hemen bunu çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcaklı kalın.